Sevgilinizin ya da eşinizin size yalan söylediğinden şüphe ediyorsunuz. Bazı şüpheleriniz var, bir his diyorsunuz buna, kanıtlarınız yok. Bugün bu videoda size eğer şüpheleriniz varsa bunları nasıl ortaya çıkarırsınız 7 tane basit yolunu anlatacağım size. Herkes hayatında mutlaka bir yerlerde yalan söylemiştir. Sevgiliniz kilo almıştır ve bu gömlek bana oldu mu diye sorduğunda siz çok güzel oldu demişsinizdir. İşte buna beyaz yalan deriz. Beyaz yalan olarak gördüğümüz için bunu yalandan bile saymamışızdır. Bu yüzden demiştim biraz önce, herkes hayatında bir kere mutlaka yalan söylemiştir diye. Önemli olan yalanın size zarar verip vermediği, size ve ilişkinize zarar verip vermediğidir en önemlisi. Hepimizin kişilik özellikleri farklı, karakterlerimiz farklı. Bu yüzden bu yalanları ortaya çıkaracağınız kişiyi tanıyor olmanız çok önemli. Çünkü yalan söylediğinde insanın beyninin başka bir noktası çalışmaya başlar. Bu yüzden vücut ısısı değişir, davranışları değişir, beden hareketleri değişir, duruşu değişir. En rahatlıkla böyle gözlemleyebilirsiniz. Durun, daha başlamadım. Şimdi başlıyorum anlatmaya. 7 tane maddemiz var. 7'den 1'e doğru ilerleyeceğiz. 7. maddeden başlıyorum. Bir insanın bir konu hakkında sıkıntısı varsa, bir durumla ilgili bir sıkıntısı varsa o durumla ilgili daha fazla o durumu güçlendirmeye çalışır. Onun üzerine daha fazla gider. Örneğin bir kişi kendisine %100 güven duymuyorsa, söylediklerinden emin değilse bu karşı tarafa da geçer. Karşı taraf da bunu hisseder. Bu bir enerjidir. Bu yüzden söyleyen kişi cümlelerine, kelimelerine güçlendiriciler eklemeye başlar. Dürüst olmak gerekirse gerçekten bana güvenebilirsin, rahatlıkla söyleyebilirim gibi cümleleri ya da kelimeleri size söylediklerine ekliyor mu? Bunlara dikkat edin arkadaşlarım. Çünkü insan kendisine %100 ve anlattığına %100 güveniyorsa bunları eklemek aklına bile gelmez. Örneğin ben dürüst bir insanım, ben namuslu bir insanım, benim Allah inancım var, ben doğruyu söylerim her zaman gibi cümleleri sık kullanır böyle insanlar. Manipülatiftirler. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Bazen insan bir konuşmada, bir sohbette kendisini ifade etmek için de bunları kullanabilir. O yüzden bunları ayırt etmeniz bu noktada önemli. Benim söylediğim şey olur olmadık yerde cümlelerin arasında size bir şeyini anlatırken, kendisiyle var olan bir durumunu anlatırken, ifade ederken bunları kullanması. Benim bahsettiğim şey tamamen bu. 6. maddemiz. Basit sorularınıza zor cevaplar veriyor mu? Bir öğrenci gibi dersine çalışmış bir öğrenci edasında cevaplarını veriyor mu? Örneğin siz çok basit bir soru soruyorsunuz ona. Bugün öğlen ne yedin? Bugün öğlen kiminle yemek yedin? Akşam iş çıkışında ne yaptın? Bir durup düşünüp ondan sonra mı cevap veriyor size? Yoksa standart cevaplarını mı veriyor? Rahatlıkla kendisinden emin şekilde mi cevap veriyor?
Beşinci maddeye geldik. Suçluluk duygusu duyan insanların bilinçaltı doğruyu her zaman söyler. Hepimizin bilinçaltı her zaman doğruyu söyler. Eğer insanda suçluluk duygusu varsa konuşurken ağzını kapatacaktır. Söyledikleri doğru değildir çünkü. Ya da yüzünün bir tarafını kapatacaktır. Saçıyla oynayacaktır. Üstüyle oynamaya çalışacak. Ortamdan kaçmaya çalışacaktır. Ve ayaklarının yönü kapıya doğru gidecektir. Aslında ortamda bulunmak istemeyecektir. Bir şekilde rahatsız olacaktır bedeni. Bu yüzden size bir şey anlatırken beden hareketlerine dikkat edin. Çünkü hisler ve beden birlikte çalışır. Dördüncü madde. Onun gülümsemesi her zamanki gibi mi? İlk tanıştığınız günkü gibi mi? Yüz kaslarımızı aynada çalışarak da gülümsemeyi çok rahatlıkla başarabiliyoruz. Gözlerimiz öyle değil. Gözlerimiz beynimizle tamamen etkileşimli. Şimdi yıllarca bize şunu yanlış öğrettiler. Doğruyu söyleyen insanın gözlerine bakın. Eğer gözlerini sizden kaçırıyorsa yalan söylüyor demektir dediler çoğu kişi. Oysa ki öyle değil. Örneğin ben şimdi size şunu sorsam, dün akşam ne yemek yedin? Bir sene sonra kendini nerede düşünüyorsun? Yaz tatilinde ne yaptın? Ya da yaz tatili planların nasıl? Gibi şeyler sorduğumda göz hareketleriniz ya sağa gidecektir ya sola gidecektir. Çünkü herkeste farklı hatırlama mekanizması. Gözlerimizle biz hatırlarız. Bu yüzden doğruyu söyleyen insan illa size dik dik bakacaktır diye bir kural yok. Sağa sola da bakabilir. Aslında doğruyu söyleyen insan çok rahattır hal ve hareketlerinden. Eğer yalan söylüyorsa size daha çok dik dik bakacaktır. Gözünüzün göz bebeğine kadar bakacaktır. Kendisini inandırmaya çalıştığı için göz bebekleri büyüyecektir. Bu yüzden bu noktaya da dikkat edin arkadaşlarım. Üçüncü maddemiz beden diliyle söyledikleri eş mi? Dün akşam arkadaşlarıyla o dışarıya çıktı, yedi, içti, eğlendi ve soruyorsunuz ona ne yaptın, nasıl geçti akşamın diye. Size kaçamak cevaplar veriyor mu? Detayları soruyorsunuz, duymamaya mı çalışıyor? Ya da detayları sorduğunuzda bir sıkıntı mı yaşıyor? Bedenen bir huzursuzluğu mu oluyor? Ya da anlattığı kelimeleri hızlandırmaya mı başlıyor? Eksilterek mi anlatıyor ya da? Durun, hemen karar vermeyin. Biraz üzerine gidin. Fevri olmayın. Çünkü biraz kanıta ihtiyacınız var ya, hissettiğinizi güçlendirmeye ihtiyacınız var. Bu yüzden sorular sorun. Daha fazla detayı öğrenmeye çalışın. İkinci maddeye geldik arkadaşlarım. Birisi bir konu hakkında küçük de olsa yalan söylüyorsa eğer, demek ki büyük yalanları da rahatlıkla söyleyebilir demektir. Öyle çok insan tanıyorum ki etrafımda söylediği yalana kendisi de inanıyor. Su gibi, su içer gibi yalan söyleyen insanlar var. Bir alışkanlık haline gelmiş. Eğer böyle bir insan varsa hayatınızda Küçük yalanlarına inanmayın. Küçük yalanlar söylüyorsa büyüğünü de rahatlıkla söyleyebilir. Birinci maddeye geldik arkadaşlarım. Savunmacı mı? Siz bir şey sorduğunuzda kendisini savunmaya mı çalışıyor? Tamam, evet, insanlar kendisini savunur ama savunurken suçlayarak savunmaz, öyle değil mi? Mesela şunu söylüyor mu? Sen de çok şüphecisin. Bana güvenmiyor musun? Neden bana güvenmiyorsun? Oysa ki arkadaşlarım, güven durup dururken olmaz. Güven karşı tarafın verdiğidir. Siz birisine güveneyim, güveneyim diye güven duyamazsınız. Güveni karşı taraftan alırsınız. Tabii ki bir durum varsa, kendisini savunması gereken bir durum varsa kendisini savunabilir elbette. Ondan bahsetmiyorum ben. Ama normal görünen durumlarda, normal sorularınıza karşı savunmacı bir tavır, sanki kendisini suçlu hissediyormuş gibi bir tavır takınıp kendisini savunuyorsa işte ortada bir sıkıntı var demektir arkadaşlarım. 7 maddemiz bitti. Bu 7 maddenin hepsi bir insanın %100 yalan söylüyor demek anlamına gelmiyor. Bu yüzden videonun başında kişilik ve karakter özelliklerine lütfen iyi analiz edin. Kişilik karakter özelliklerine lütfen iyi bakın derim. Her birimizin gösterdiği tepkiler birbirinden tamamen ayrı. Ben burada size durumları anlatıyorum ve bunları nasıl yorumlayacağınızı anlattım. Ve umuyorum bu video sizin için faydalı olmuştur. Ben kadınlar için daha fazla video çekmeye çalışıyorum. Çünkü istiyorum ki güçlü kadın olsun, ayakları yere basan sağlam kadınlar olsun. Ve arkadaşlarım, ilişki dediğimiz şey huzur içindir. Huzur duymak için bir ilişki yaşarız ve sadece güvendiğimiz insanların yanında huzur duyabiliriz. Eğer o ilişkinin içinde güven yoksa huzur da yoktur. Huzuru olmayan bir ilişkiyi de sürdürmek çok anlamlı olmayabilir sizin için, kendiniz için. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz bize de ulaşabilirsiniz. Ve bu video umuyorum sizin ihtiyaç duyduğunuz anda size gelmiştir. Umuyorum size faydalı olmuştur. Ve bundan sonraki videolarımdan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup zil butonunuzu aktif hale getirebilirsiniz. Ben Esra, sevgiyle sundum.